Kripto Gelecek kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar BİTCOİN 23.953 dolarlarda 24.000 doların üstünde tutunamadık. Biliyorsunuz bu 24.000 üstünde tutunması gerekiyor. Burada kanalın dışına çıkması için de 26-27 bin dolarları geçmesi gerekiyor. Peki önümüzde ne gibi haberler var? Neden böyle bir düşüş oldu? Biliyorsunuz yarın çarşamba günü saat 9'da Fed'in 26-27 Temmuz'daki toplantısının tutanakları yayınlanacak. Oradaki konuşmalar ortaya çıkacak. Yani ne gibi bir öngörü var? İleriye dönük neler konuşulmuş? Bunları orada göreceğiz bu tutanaklarda. Yani buna göre fiyatlamalar yapılıyor şu anda. Fed'in biliyorsunuz Eylül ayında 21'inde, Eylül'ün 21'inde faiz toplantısı yine var. Faiz artırımı gelebilir. Burada beklentiler tekrar 0.75'e yükselmiş gözüküyor. Bunun sebebi de Ağustos ayında istihdam verilerinin yüksek gelme olasılığı. Bu yüksek gelme sonucunda tekrar FED 0.75 baz puan faiz artışını yapacağı öngörülüyor. Burada Fed'in Eylül ayındaki faiz durumuna ve şu an yarınki daha önceki toplantının tutanaklarının yayınlanmasından sonra tekrar Eylül'e kadar farklı hareketler görebiliriz. Ama onun öncesinde mutlaka fiyatlamalar bitmiş olacaktır büyük ihtimalle. Çünkü biliyorsunuz 0.75 baz puan faiz artışı gelirse burada özellikle kripto paralarda daha farklı düşüşler görebiliriz. Bunları takip edeceğiz arkadaşlar. Yani 24'e doğru para politikasının, yani para sıkılaştırmanın para gevşemeye doğru gideceği yıl olarak tahminler 3'te 1 oranında artmış. Yani FED para sıkılaştırmadan gevşemeye doğru 2024'e kadar süreceği düşünülüyor. Öyle öngörülüyor. Bundan dolayı ne olacak? Fiyatlamalar buna göre yapılacak. Yani uzatıldı, süreç uzatıldı gibi gözüküyor. Yani 2023'ün sonu ve 2024'ün başlarına doğru bu durum artık Fed'in faiz artışından vazgeçip, para sıkılaştırmadan vazgeçip para genişlemeye ve faizi düşürmeye başlanacağı öngörülüyor. Burada buna göre de bizler kripto paralarda özellikle hisse senetlerini de takip ederek işlemlerimizi ona göre yapmalıyız uzun vadede. Öyle değerlendirmeliyiz. Biliyorsunuz 2024'ün Mayıs aylarında bir halving dönemi var. Yani halving olacak. Üretim yarıya düşecek Bitcoin'de. Bu yarılanma sonucunda tekrar Bitcoin üretimi yani yarı yarıya düştüğü için fiyatlamalar ondan sonra geliyordu. Peki bu 2024'ün sonuna doğru gelebilir mi? Belki sarkabilir. Çünkü böyle beklenti karşılamayacaktır piyasa. Mutlaka bunu ya uzatacak ya öne alacaktır. Bizler bunun öncesinde mutlaka işlemlerimizi yapmalıyız ve bu Fed'in politikasını da çok dikkatle takip etmeliyiz arkadaşlar. Bütün piyasaları etkileyen bir durum bu.
Burada Bitcoin'in 24.000'in üstüne öncelikle atması gerekiyor ve 26-27.000 üstünde de tutunması gerekiyor. Eğer aşağı doğru düşerse bir 22.000 dolarlarda bir ara desteğimiz var. Eğer onun da altına düşerse biliyorsunuz 19.600'de sağlam bir destek var. Buraları takip edeceğiz. Bu destek dirençleri ay sonuna kadar, yani 21 Eylül'e kadar zamanımız var. Fakat biz 21 Eylül'ü son gününe kadar beklemeyeceğiz. Eğer piyasada işlem açan arkadaşlarımız varsa mutlaka öncesinde bu işlemlerini buna göre takip etmeli ve ona göre tekrar işlemlerini, risklerini değerlendirmeli arkadaşlar. Şimdi Nasdaq'a bakalım arkadaşlar. Nasdaq'taki duruma. Nasdaq'ı görüyorsunuz arkadaşlar. Nasdaq'ta kanalın dışında tutundu. Yani bu kanalın dışına attı kendisini, düzeltme yapa yapa yukarı doğru hareket ediyor. Bu Fed'in faiz politikasına yakın, yani 21 Eylül'e doğru burada da farklı tepkiler oluşabilir. Yarınki tutanakların açıklanmasıyla da yine aynı şekilde buradaki işlemleri, bu para girişlerini göreceğiz veya para çıkışlarını göreceğiz arkadaşlar. Burada 14.056 direncimiz var. Altta da 13.117'de bir desteğimiz var. Bunun altına düşmesi durumunda tekrar kanala doğru hareket etmiş olacak arkadaşlar. Dolar endeksine de bir bakalım. Dolar endeksinde de görüyorsunuz arkadaşlar, orada da bir düzeltme mevcut. Bu düzeltmenin sebebi yarınki tutanakların açıklanması durumu. Burada tekrar tutanaklardan sonra yine ilk tepkiyi göreceğiz. Buradaki doların güçlenme durumunu tekrar analiz edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir de altına bakalım arkadaşlar. Altındaki durum görüyorsunuz, altında bir düşüş oldu. Kripto paralarda olduğu gibi. Yani altın ve kripto paralar böyle bu durumlara daha çabuk tepki veriyor. Hisse senedi piyasalarında daha farklı bir durum var gördüğünüz gibi. Yani altında 1800 dolarlardan tekrar 1774 dolarlara kadar düştü. 1763'te destek var. Bunların altına sarkması durumunda bu kanal içerisine de girerse yarınki durum bunu gösterecektir. Yarınki durum bunu tekrar ortaya çıkaracaktır. İlk tepkiler ve devamındaki tepkilerle burada tekrar kripto paralarına korelasyonu değerlendireceğiz hisse senedi piyasalarıyla birlikte ve ona göre hareket etmeliyiz arkadaşlar. Bunların hepsini genel olarak değerlendirip önümüzdeki durumu değerlendirmek zorundayız. Şimdi arkadaşlar dolar TL'deki duruma da bir göz atalım. 17.96'da burada sağlam bir direnç oluştu arkadaşlar. Yani bu büyük ihtimalle bu Fed'in faiz artırma durumuna kadar gidecek bir süreç yaşanacak burada. Çünkü çok yani burada mutlaka baskılama yapılıyor arkadaşlar. Baskılama olmazsa bu durum ortaya çıkmaz. Yani burada öyle bir direnç oluştu ki psikolojik olarak öyle bir şey oluştu ki bunun altına düşmesi durumunda 17 dolarlarda tekrar bir destek var. Burayı takip edeceğiz arkadaşlar. Bu 18.25'te biliyorsunuz bizim Aralık ayındaki iğne atılan direncimiz. Yani 18 Psikolojik bir direnç gibi bir şey oldu. Yani tıpkı 14'lerde yaşadığımız durumu şu anda burada yaşıyoruz. Onun için bakın burada 14.60'lar görüyorsunuz. Buradaki durum sürekli buralarda korundu. 15'e gelene kadar uzun bir süre geçti. Ondan sonra orayı açtıktan sonra zaten yükselişi görüyorsunuz hızlı bir şekilde olmuş. Burada da aynı durum olma ihtimali yüksek. Bunları dikkatle takip etmeliyiz. Yani FED arkadaşlar şimdi faiz yükseltme durumunu yani para sıkılaştırmayı 2023'te değil de 2024'te olacağı öngörüleri piyasadaki yatırımcılar tarafından 3'te 1 oranında artmış. Yani 3 kişiden bir kişi artık Fed'in 2023 değil de 2024'te bu faiz politikasının değişeceğini ve para sıkılaştırmadan para gevşemeye doğru gideceğini düşünüyor. Bundan dolayı bizler öncesinde mutlaka bu öngörüleri yapıp bu öngörüleri düşünerek hareket etmeliyiz. Yani özellikle şu önümüzdeki 2022'nin sonu ve 2023'ün başlarındaki durumlar bize daha net bir durum ortaya çıkaracaktır. Biliyorsun Çin, Tayvan gelişmeleri bu kış ayında gündemimize gelebilir. Artı bu diğer hastalık durumları farklı bir şekilde önümüze gelebilir. Bunları takip etmeliyiz. Bunlar piyasalara olumlu veya olumsuz olarak yansıyacak durumlar. Rusya-Ukrayna savaşı halen aynı şekilde devam ediyor. Yani gündemdeki bu olumsuz gelişmeler piyasalarda ki hareketleri farklı bir şekilde yönlendiriyor. Bu durumda bizler bu yarınki tutanakların açıklanmasından sonra piyasanın tepkilerine bakacağız. Yani şu anda işlem açan arkadaşlar kısa vadeli hareketler yapsınlar. Uzun dönemli hareketlerini ekleme yapan arkadaşlar oranlarını düşürsünler. Çünkü bu yıl, yani bu yılın sonuna kadar bir defa bu süreç devam edecek. Yani şu an 8.7 olan enflasyon 8.5'e düşmüş. Yani 2'lere kadar düşürme politikasının yanında böyle bir hedefin yanında şu anda düşen bir şey yok arkadaşlar. Ağustos ayındaki gelecek istihdam verilerine istinaden ne yapacaklar? Faizi 0.75 artıracaklar. Böyle de öngörüler var. Piyasada böyle bir beklenti oluşmaya başladı yavaş yavaş. Büyük ihtimalle de bu istihdam verileri yüksek gelecek. Bunları bu şekilde görmeliyiz arkadaşlar. Durumlar bundan ibaret. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Geleceğe umutla bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.